Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kıvanç, bugün sizlerle beraber <clears throat> Coins kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Bunları alın. Bir ay, en fazla iki hafta bekletin veya üç hafta. Bu oyuncular üç K'dan aşağı olmayacaktır. Eminim. Ben zaten bir iki tane yakal- yakalamıştım. <clears throat> Alt yazı olacaktı arkadaşlar. Yüksek bir ihtimal, çünkü benim dediklerim bazıları anlaşılmıyor. Hızlıca videomuza geçelim de bir iki üç tane oyuncu alalım. Mesela ben bu oyuncu ne kadardan almıştım? Önerilen fiyat nerede? Ben bunu iki yüz K yazıyordu. Ben bunu yüz seksen K, yüz elli K'ya falan almıştım. Görüyorsunuz, bir tane yakalamışsın zaten. Arkadaşlar zarar etmezsiniz ya. En fazla bir elli, en az bir elli K kar edersiniz diye düşünüyorum. Şunu da alalım. Alamadık. Tabii yüksek bir oyuncu yakalamanız da güzel olur. <clears throat> Şu anda şöyle söyleyeyim. Bunlar iki yüz K bak mesela, bunlar iki yüz K. Şu Aubameyang'ı bir iki yüz otuz K'ya gönderelim. iki yüz on K, iki yüz K. Tabi Aubameyang değil de. <clears throat> Aubameyang değil de bak mesela Evans seksen beş bin, elli dokuz bin. Bunlar üç katı. Bakın yüz K diyor mesela. Bu, bu mesela e, üç katı iki yüz on bin. Şunu da gönderelim. Arkadaşlar e, dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. Coins kasma taktiğiyle tek yerden karşınıza geçtim. Görüyorsunuz. Tıkır tıkır alınıyorlar. üç tane aldım. Bunlar bana yeter de artar. Şu anda bir milyon yatırmış gibi bir şey. Yani umarım zarar etmem. Mesela ben buraya üç milyon yatırdım. Ee, üç buçuk dört milyon civarı bir pay almam lazım. Bakın mesela daha gidecek oyuncularım var. yüz altmış K'ya da bunu alıyorum zaten. Alınması zor oyuncular değil arkadaşlar. Sadece snipe yapmanız lazım. Sadece snipe yapmanız lazım. <clears throat> Geç mesela ne kadar kaç kasmışım. Şuradan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ee, iki nokta altı milyon vermişim bu oyunculara. <clears throat> Alacağım fiyat ise dört milyon arkadaşlar. Ee, açık arttırmada Feghouli'yi koymuş muyum? Feghouli'yi koymuşum. Feghouli'yi de altı nokta bir milyon, beş nokta bir milyon almıştım fiyatla. Gider umarım. <clears throat> Mesela full kazandın diyor. Şunu almam lazım. Bunu almam lazımdı. Bunu da alamadım. Zaten birini alamazsan ikinciyi al, hiç alamıyorsun. Evet, alıyoruz. Arkadaşlar kesinlikle ya kırk arkada artacaklar. Zaten bu o e, ya şu arkadaş mesela kazandıklarım iki yüz K'ydı. iki yüz K altına yoktu. Ondan sonra bir anda fıskıydılar. Düştüler. Pahalandılar. Yani bunlar satılıyorsa bence güzel bir, mesela bak Millim yüz doksan az satılmış. Alamadım, bunu da alamayayım o zaman. İyi alıyorum yani, güzel bir coins gel gelecek diye düşünüyorum. Alamayacağım bir ihtimalle. Gözümden kaçtı ama alamayacağım. Yüksek bir ihtimal. Bakın. Tabii ki de yüz, yüz, e, ne kadar bir yüz altmış K yapın arkadaşlar veya en fazla yüz yetmiş K, bütçeniz ne kadar uyuyorsa. iki yüz bin yaptığıma bakmayın siz benim. yüz yetmiş K yapın. Ben dokuz milyon olunca e, bırakacağım. Yakalayamadık. Yüksek bir ihtimalle hızında yapacağım arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Arkada bir müzik koyayım. <clears throat> Videoya devam ki bir hafta sonra video geldi arkadaşlar. Artık bir dört yüz abone olalım ya. yirmi abone eksik. Sümerci'ye Kıydı'dan çok istiyorum ya. Kıydı. O gelsin. Bu arada arkadaşlar e, iki, bu etkinlikten hemen sonra şey gelecek. Hazine avı. Hazine avı gelecek. Bir, e, böyle yakalayın. Mesela yüz otuz K alamadım, bunu hiç alamam zaten. Hiç alamam demiştim. Ya sen bak mesela böyle yapsanız bile, örnek veriyorum. Şöyle herhangi mesela bu yüz doksan K, yüz seksen K.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. <clears throat> Az önce doksanlık oyuncu satılmış iki yüz bine. Peki biz bunları iki yüz on binden alabilir miyiz? iki yüz on bin alamayız ya, yüksek bir ihtimal. iki yüz otuz bin civarı alabilir miyiz? Çok güzel bir snipe bak, iki yüz otuz k bak mesela yok. <clears throat> iki yüz elli k yapayım. Çıkarsa alacağım, söz alacağım. Hadi üç yüz, üç yüz yapayım. Zaten bunlar hep artacaktır. Muhtemelen artacaktır. iki yüz seksen iki bin, iki yüz seksen bin, iki yüz seksen bine var. Yakaladık bir tane iki yüz otuz altı bine, iki yüz otuz altı bin hastasına yoktu. otuz üç bine var. Alamadık. Olsun. iki yüz otuz altı binin bir tane zaten yakaladık. Ee, devam ediyoruz. iki yüz yetmiş yedi bin, iki yüz yetmiş beş bine varsa hemen bir tane alalım. Bunlar tabii yaka-, snipe yaparsak veya yakalarsak. Bir tane yakaladık. Bir tane daha yakaladık. Tamam, sonra yakaladık. Hadi gel artık, gel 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 gel. Bu video çok uzun oldu ama yalnız ya. Bu videoyu geç çektim çünkü geç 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 çekmemin bir nedeni var. Tamam. üç milyon yatırdık. Bu, bu videodan da bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.